Evet, hepinize merhabalar. Bugün oldukça popüler olan psikoloji bilimi için de artık uzmanlıkları ve çalışma alanları çok geniş bir alana yayılan bir konuyu konuşuyor olacağız. Sizinle spor psikolojisini konuşuyor olacağız. Psikolojik danışman arkadaşım Beste ile beraber soruları derledik ve sizlerden gelen sorular neticesinde spor psikolojisinde neler yapılır, uygulama alanları ne, nerelerde çalışılır, bunları da konuşmaya çalışacağız. dört beş tane soru hazırladık sizlerle beraber ve ilk sorudan başlayalım derim ben.
Spor psikolojisi nedir? Sporda psikolojik sağlamlık nasıl sağlanır?
Evet, ilk başta aslında tanımlardan başladık. Tanımı biraz Beste'ye bırakmak istiyorum. Çünkü literatür taraması yaptığımızda aslında birçok ta- tanım olduğunu görüyoruz. Tabii ki bizler gözlemlerimize ve uygulamalarımıza göre kafamıza tanımlamalar belirliyoruz ama literatürde geçen tanım ne Besteciğim?
Sporun ve sporcunun psikolojik kökenli süreçlerini hem bilimsel hem de uygulamalı alanlarda inceleyen bir psikoloji dalı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, İnsan davranışlarını spor ve egzersiz alanında inceleyen bir dal.
Hı hı. Yani aslında her şeyin psikolojisi var. Yani psikoloji çok geniş bir alan. Adli psikoloji, gelişim psikolojisi ve spor psikolojisi de e, buradaki insan psikolojisi inceler. Ama farklı olan nokta şu, Beste'yle de baktığımızda uygulamalı olarak da burada tekniklerimiz mevcut olacak ve oradaki uygulamadaki alanlarına bakacağız. Yani burada spor psikolojisinde en önemli fark kişinin sadece sağaltımı veya sağlığı, sağlamlığı değil, biraz da onu da konuşacağız sağlamlık noktasını. Ee, ancak burada performans da çok önemli tabii ki. Sonuçta spor. Burada yarışma olacak, e, performans bekliyor olacağız ama performansı etkileyen noktalar ne olur? Bunları da konuşuyor olacağız. Bir de bu sorumuz
Sporda psikolojik sağlamlık nasıl sağlanır?
psikolojik sağlamlık. Öncelikle sağlamlık nedir? Sağlamlık arkadaşlar normalde de uyum içine girmek, problem çözme becerisi, baş etme becerisini hayatta sağlamaktır. E, veyahut o yarışma içinde diğer koşullardan etkilenmemektir. E, burada da sağlamlık çok önemli. Yani burada sağlamlığınızı bozan birçok etmen olacak. Tribünler olacak, karşı rakip olacak. Tabii şu anda takım sporları için konuşuyoruz. Birazdan bireysel için de konuşacağız ya da bireysel için aile olacak. Ee, ne?
Stres kaynakları yani.
Stres kaynakları olacak burada da. Bunlarla nasıl baş ederiz? Ee, bu psikolojik sağlamlığı nasıl sağlarız? Ee, çok kısa bir şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Öncelikle birazdan da yine konuşacağız ama yaşa göre çok değişiyor. Ee, kişiliğimizin oturması lazım arkadaşlar. Yani biz psikologlar için, psikoterapistler için de böyledir. Yani sen çok iyi bir kişilikte olmadıkça karşı taraftan duyacağın her şey seni tetikleyebilir. Aynı şey sporda da böyle. Yani sen çok agresif olursan, sen çok depresif olursan, çok kırılgan olursan zaten akışta gidemeyeceksin. Yan yollara hep bakacaksın. Bu yan yol ne? Hoca niye beni ilk on bir almadı? Yan yol ne? Tribünde niye şöyle dedi? Niye ben şöyle bir transfer gerçekleşti? Ya da niye lisansım çıktı? Birçok şey düşünülebilir. Öncelikle dediğim gibi uyumlu olmak ve kişiliğimizin ee, gelişiminin tam anlamıyla sağlanması gerekiyor. Özellikle genç sporcular için bu biraz sıkıntı oluyor. Birazdan yine onlara da gireceğiz.
Biraz daha kaygılı oluyorlar.
Ee, ancak daha kaygılı oluyorlar çünkü evet kişilik yapısıyla alakalı. Yani daha gelişim tam anlamıyla tamamlanmadığı için. Ancak uyum her şeyde olduğu gibi, evrimde olduğu gibi burada da çok önemli. Özellikle de takım sporlarındaki uyum çok önemli arkadaşlar. Uyuma ve buradaki koşulların biraz daha, yani koşullar her şeye göre değişebilir. Mesela ben de futbolcuyken kum sahada oynuyorduk. Çok böyle kirpas içine giriyorduk, para almıyorduk. Tabii amatör olarak hani ilk baş sonrasında profesyonele geçiş yapacaktık. Ee, ancak oralarda isyan etmek yerine daha olumlu neye bakabiliriz, buna odaklanabiliriz diye düşünüyorum. Evet, ikinci sorumuzda
Diğer soru. Motivasyon nasıl sağlanır?
burada da motivasyon kısa tanımını Beste'den yine alabiliriz.
Tamam. E, motivasyon bireylerin eyleme devam edebilmeleri için kendi içinde veya dışsal nedenlere bağlı olarak e, içinde enerji taşıması, başarı ve eylemin devamlılığının sağlanması için gereklidir.
Hı hı. Evet. Nasıldır? Bu çok, bu çok genel bir tanım ama sporda motivasyon nedir? Herkes bunu soruyor bu arada. Birazdan öyle bir soruyla da geleceğiz ki size cevabını aslında bu soruda bulacaksınız. Yani bu sorunun cevabını da bulacaksınız. Şimdi motivasyon, herkes sürekli motivasyon, kişisel gelişim videoları çekiliyor. Bu spor için de böyle. Ee, arkadaşlar motivasyon evet gereken enerji, bazı şeylere motive olacağız ama her zaman motivasyon olmaz ki sorumuz şuydu. Motivasyon mu, disiplin miydi arkadaşlar? Yani motivasyon tabii ki de olabilir. Mesela motivasyonu nasıl sağlarız? Para kazanmak için sağlayabilirsiniz. Ee, spor bu arada illa yarışmacı olmak zorunda değiliz. Yani spor zaten başlı başına yani bir taşla dört beş kuş vurmak gibi e, bizim hormonlarımıza çok iyi gelen bir e, süreç. E, bu noktada motivasyon sağlayabilirsiniz. E, kişilik gelişiminiz için, fizyolojik gelişiminiz için motivasyon sağlayabilirsiniz. Yani motivasyon kaynaklarımız çok. Ancak özellikle de profesyonel sporcular için şunu söylemem gerekiyor ki disiplin şart. E, yani şimdi neden Alman takımları? Yani özellikle futbolda görüyoruz bunu ama hani sen voleybolcusun. E, İlla ki vardır bazı ülkelerin takımları. E, hep başarılı. Yani oradan çok iyi böyle futbola yatkın kişiler çıktığı için mi ya da başkası?
Daha sert kuralları var.
Daha sert, daha net diyelim aslında, daha istikrarlı diyelim arkadaşlar. Yani pes etmemek. Mesela ben bazen şöyle e, spora gidecekken işte özel personal trainer'a gidiyorum. Hocam böyle beni özel olarak çağırıyor böyle. Hadi gel falan. Böyle yani gitmek istemiyorsun bazen. O anda hiç motivasyonunuz yok arkadaşlar. Sabah kalktığımda yani o ağırlığın altında ben niye gireceğim ya da o kar, kar, kardiyoyu ben niye yapacağım zaten ben de diyorum. Ee, ama o anda motivasyondan ziyade ben yapacağım. Sadece gideceğim. Adımımı oraya atacağım. İstikrarı olduğu zaman yani düşünmeyip sadece eyleme geçtiğinizde ve istikrar olduğunda işte bu disiplindir.
Yani süreyenliği sağlayabilmek önemli.
Yani kesinlikle sürenlik, e, istikrar. Burada ben disiplinin önemine oldukça fazla e, önem atfediyorum açıkçası. Bunu söylemek istedim sizlere.
Uzun vadeli başarılar için de aynı zamanda gerekli bir şey disiplin tabii ki. Her alanda yani.
Katılıyorum. Katılıyorum. Mesela işte UEFA Kupası alınıyor takımlarımızın. Ben futbol için biraz konuşuyor olacağım da futbol ülkemizde çok e, Önemli.
Avrupa Şampiyonu.
Bu arada birazdan sende de voleybol maceralarını dinleriz. E, e, dünya üçüncüsü oluyoruz ama sonra bir yoksun. Çünkü istikrar yok. Evet, yetenekle bir şeyleri almışsın gibi gibi ama sonrasında olmuyor. O yüzden bu konu önemliydi. Üçüncü soru.
Bireysel ve takım çalışmaları, çalışmaları arasındaki farklılıklar nelerdir?
Şunu çok kısa ayırmak gerekiyor. Bireysel takım çalışmalarını biraz örnek verebilir miyiz?
Tabii ki bireysel sporlarda tenis, golf, koşu, yüzme gibi sporlar.
Hı hı.
Ee, daha çok bireyin performansına bağlı, bireyin kendi istediği hedefleri gerçekleştirmesine bağlı.
Evet.
Ee, performans sonucu da yine bireysel olarak kazandığı bir başarı olarak görülebilen bir şey.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Ee, takım sporlarında ise daha çok ortak hedefler, ortak sorumluluklar var.
Hı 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 hı.
Takım hedefleri yine.
Hı hı. O zaman şöyle çok kısa bahsetmek istiyorum gözlemlerimden. Yani literatür bilgisinden de ziyade. E, çünkü her şey uygulamada öğreniliyor arkadaşlar. Şimdi ben de çalıştığımda, tabii isim vermeden özel sporcularla, yani e, bireysel anlamda özel dediğim e, ve takımlarla çalıştığımda e, sporuna göre, spor türüne göre, oradaki yaş grubuna göre, birazdan yaş grubunda konuşacağız. Oldukça fazla farklılıklar oluyor arkadaşlar. Yani bir yüzmeyle uğraşan, bir kayakla uğraşan kişiyle çalışmakla futbol takımındaki takım sporcularıyla çalışmak arasında farklılıklar var. Yani orada daha çok takıma yönelik egzersizler yaptırmanız gerekiyor. Uyuma yönelik, orada gruplaşmalara yönelik. Yani şimdi buradaki de insan, özellikle takım noktasına belirtmek istiyorum. İnsan yani kıskançlıkları olacak, üzüntüleri olacak, çökkünlükleri olacak, kaygıları olacak. Yani bizim milyon dolarlık topçularımızda aa ben ne yapacağım diye gece uyuyamayan kişi var. Veyahut da aşırı rehavette olan kişiler var, bireyler var. Yani e, o açıdan bu arada kaygı neydi? Kaygının orta düzeyde olması gerekiyordu. Hiç olmaması da iyi değil. Yani o da ayrı bir konu. E, takım sporları daha uyum içinde olmaya gereken çalışmalarla giden ama bireysel sporlarda da ailenin beklentisi, hoca ile olan o birebir çalışmalar, o spora yüklediği anlam. Çünkü bazen şunu görüyoruz. Aile diyor ki sen bu madalyayı alırsan bizim de hayatımız maddi ve manevi olarak şuraya taşınacağız ve böyle gelişecek. Bu çok ağır bir yük.
Evet, çok büyük bir sorumluluk.
Aynı sınav kaygısındaki gibi. Ee, bunları yapmamak gerekiyor. Genellikle gördüklerimi paylaşmaya çalışıyorum. Bunlar olabiliyor. Ee, ailenin çok dikkatli olması. Yani bazen şu kaçıyor Beste. Bu bir spor. Çok kaçıyor.
Yani <laughs> evet.
Bu bir spor. Çok düz bakmak lazım. Yenmek var, yenmek, hata yapmak var. Yani hata yapmadığında vücut hata yapmaya da gidecek çünkü. Hata yapman lazım. Ee, o yüzden dikkat ederseniz çok ünlü, çok alanında iyi sporcular, işte Michael Schumacher'ler, çok iyi tenisçiler, çok iyi, özellikle bireysel anlam çok anlam yüklenilen kişiler sonrasında sıkıntı, e, tabii kazalar oldu, geçmiş olsun ama e, sonrasında psikolojik olarak da sıkıntı ve çöküş yaşayabiliyorlar. O açıdan da oradaki tükenmişliğe çok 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 dikkat etmek lazım diyorum açıkçası ben. E, bu konuda e, bayağı bir e, önemli ama e, bireysel takım arasındaki fark şu, futbol anlamda da şundan bahsetmek istiyorum. Futbolda da E, belli bir maddi e, doyuma ulaşmış kişilerle ya da belli artık sosyolojik anlamda belli yerlere ulaşmış kişilerle çalışmak çok kolay olmuyor. Yani milyon dolarlık adamla çalışmak çok kolay olmuyor. Yani onun sonrasında törpmek değil. Aslında bu noktalarda altyapılardan başlamak, bunu Altınordu Spor Kulübü çok iyi yapıyor diye biliyorum. Orada çalışan arkadaşlarımız, İzmir'de diğer kulüplerde çalışan arkadaşları tanıyoruz, biliyoruz. Ee, bu noktada baştan eğitmek gerekiyor, baştan yetiştirmek gerekiyor. O ahlakı, yani gerçekten Atatürk'ün dediği gibi ahlakı, o zekiliği, o çevikliği kaybetmeden, sadece başarısıyla gitmeden. Çünkü dikenli yollar var. Yani olumlu da olumsuz da, yani tukaka etmek için demiyoruz ama menajerler var. Olumsuz, bahisle alakalı sıkıntılar olacak yarın bir gün. Bir kafan kayabilir, aklın kayabilir. Bambaşka yüz seksen derece dönebilirsin. O yüzden kişiliğini sağlam tutmak ve her zaman doyum içinde olmak çok iyi olacak diye düşünüyorum açıkçası.
Ee, Ben de kendimden bir örnek verebilirim bireysel ve takım çalışmasında.
Tabii ki.
Mesela ben yüzerken hani bireysel bir sorumluluk olduğu için çok daha fazla bir kaygım olmuyor.
Hı hı.
Ama takım sporu olduğu zaman, mesela voleybol oynadığım zaman e, diğerlerine karşı da bir sorumluluğum olduğu için e, çünkü hani kazanmak da toplu bir sevinç.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Çok doğru.
E, o yüzden diğerlerine karşı daha sorumlu hissettiğim için daha kaygılanıyorum mesela.
Hı hı. İşte herkesin kişiliğine göre, yapısına göre, teşekkür ederiz bu arada paylaştığın için. Ben tam tersini de görebiliyorum mesela bazen çalıştığımda. Çünkü bireysel olarak daha büyük bir sorumluluk da olabiliyor ama senin sorumluluk inancın çok fazla olduğu için aman muhtaç olmayayım düşüncesiyle mesela. İşte arkadaşlar yani burada net bir şey yok. Hani şurada şunu çalışman gerekiyor diye bir şey yok. Gerçekten hani e, profesyonel sporcularla teke tek bireysel seans almalıyız. Yani aile öyküsü, hayat öyküsü aynı devam ediyor. Robot değil oradaki kişiler. Milyon dolar da kazansa ya da çok ünlü de olsa çok kolay değil oradakilerin hayatı. O yüzden alttaki sorumluluk inançlarını konuşmak gerekiyor. Sorumuz?
Spor ve egzersizle ilgilenen bireylerde yaş farklılıklarına göre ne tür problemlerle karşılaşabilir?
Aslında az önce kısaca bahsettik. Ee, özellikle altyapılarla çalışmanın önemine değiniyoruz. Ee, altyapıda tabii daha küçük yaşlar da var. Yani ortaokul, lise, lise çok zor. Yani lisede o geçişler olacak, madde kullanımı olabiliyor. Maddeden kasıt, alkol olur, sigara olur. İlişkilerini konuşmak gerekiyor. Ee, ailelerini konuşmak. Arkadaşlar aile çok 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 sorun. Yani ebeveynler genellikle çok sorun. Yani geliyor hocaya müdahale ediyor. Ee, işte oradaki çalışan psikoloğa müdahale ediyor. Yani çocuk, evet maçlara müdahale ediyor.
Maçlara.
Ee, hatta çok mümkünse yani o kadar da ailenize işi dışlı olup maçlara tabii motivasyon anlamında arada çağırabilirsiniz ama ben de çok kısa örnek vereyim. Ben de futbol oynarken Eskişehir Atatürk stadında, böyle eski stadında Annemi çağırmıştım. Ya biri bana girdi böyle sert. Annem evhamlandı. Annem evhamlandı diye ben evhamlandım. on dakika oynayamadım sonra. Yani e, gerçekten çok iç içe girmemek gerekiyor. Evhamınızı ebeveynlere sesleniyorum. Sporcuya, çocuğunuza vermemeniz gerekiyor. Hep spor olduğunun bilincinde olması gerekiyor. Ve bu noktada aslında kişilik gelişimi sağlanması gerekiyor. Burada hocalara, menajerlere, e, sporla uğraşan diğer hatta hakemlere daha iyi görev düşüyor. Yani e, çok güzel hakemlere denk gelmiştik. Çok iyi. Ben Eskişehir'de işte amatör e, olarak oynarken e, futbolu. Yani daha böyle esnek davranabiliyordu hakem. Mesela yani Süper Lig'de olduğu gibi hayır bu kırmızı kart değil, bak şunu yapmıştın diyordu. Yani o yüzden evet, yani hepimize bir görev düşüyor.
Nedeniyle beraber.
Yani genç sporundan, işte hakeminden, hocasından, ebeveyninden, gencimize kadar herkese görevler düşüyor derim. E, yetişkin olunca biraz daha farklı. Özellikle maddi, manevi. Sen profesyonel de oynadın diye biliyorum voleybolu.
Çok da <laughs> profesyonel değil ama.
Oraya geçiş olacaktı. Ee, mesela sen neler gözlemledin? Voleybolda daha çok profesyonel ve hani o geçişler nasıl oluyor? Orada yaş grubunda farklı oluyor mu sence?
Kesinlikle oluyor. Bir kere zaten kas gücü onlar yani bizden daha yüksek dönemlerde daha fazla oluyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ben voleybola başladığımda e, onların vurduğu smaçla benim vurduğum smaç tabii ki de biri olmuyordu.
Hı hı. Bir olmuyor.
E, o yüzden onların da antrenmanına katılıp birazcık e, rol almak istiyordum aslında. Rol model olsunlar diye.
Rol almak çok güzel ama orada düşmeden rol almak değil mi? Bunlar zaten büyük.
Evet, kesinlikle. Onun bilincinde olmak lazım yani.
Hı hı.
Bizden zaten büyükler, kas gelişimi, vücut gelişimi bizimkinden farklı.
Hı hı. Gibi. O zaman ben de çok kısa bir anımı yine söylemek istiyorum. <laughs> Burada böyle konu uzadı bu arada. Beste'yle hani düşündük hani literatür bilgisini nasıl verelim ama sporla da uğraştığımız için özellikle ben eskiden eee, hep şöyle çıkıyorduk biz. Yıldızlar Ligi mi oluyordu o zaman? Yani ben on üç on dört yaşındayım.
Evet,
E, rakiplerimiz şimdi üç yaş falan oluyordu. Mesela on üç ila on yedi yaşlar arasında değişebiliyordu. Bizim takımımız bizi hep küçük oynatıyordu. on üç on dört. E, karşıdaki rakip on yedi. Burada yaş farkı çok önemli.
kesinlikle.
Yani örnek veriyorum yirmi beş ile otuz yaş o kadar önemli değil bireysel hayatta ama <laughs> on üç ila on yedi ya da on dört ile on yedi çok önemliydi ve biz hep fark yiyorduk. Yani ben hep topa santrada değiyordum. <laughs> Santrafor olarak. Hep sürekli oyuna başlıyorduk. Ee, o açıdan e, hocalarımız ama şunu de- demişti. Hayır. Aa, bu arada şöyle üç sene sonra orada çok iyi yerlere gelmiştik. Çünkü aynı yaşa gelince bambaşka olmuştuk artık. Fark yesen de o yüzden düşmeyin arkadaşlar. Yaş döneminde bu dönemlerde çok e, yaş grupları çok önemli diyebilirim.
Evet. Bir de şimdi aklıma geldi. E, küçüklerde mini voleybol oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Büyüklerde direkt hani genel şekilde voleybol.
Evet.
E, alttan servis atıyorlardı mesela mini voleybolda güç yetmediği için.
Hmm.
Hani filenin karşısına geçmiyor çünkü top.
Mantıklı. Mantıklı. Bence böyle esnemeler olmalı. Ya bizde de öyleydi bu arada. Sahalar bir tık daha Küçük oluyordu vesaire. Gerçekten bunları, bu arada sporda gerçekten önemli atılımlar yapılıyor. Özellikle de voleybol takımımız zaten hani konuşmaya gerek yok.
Evet.
Sen çok çok daha iyi biliyorsun. Yani o yüzden de çok güzel yerlere geliniyor. Bu arada spor psikolojisi alanında da birçok arkadaşım çalışıyor. Ben daha çok klinik psikoloji alanında çalışıyorum ama bireysel olarak özellikle sporcularla çalıştığım dönemlerde yani oluyor ama takım halinde de buna çok uğraş veren arkadaşlarımız var. O yüzden bu alan daha çok çok gelişecek diyorum. Ve son soruya geçiyoruz sanırım. Daha çok neler söylemek istersiniz gibi bir e, soru hazırlamıştık.
Evet.
Sen neler söylemek istersin burada bir psikolojik danışman olarak e, özellikle aileler sence nasıl yaklaşmalı?
Bence aileler bir tık geri planda olmalı. Çünkü zaten e, çocuk ya da işte sporla uğraşan birey e, onun sorumluluğundaysa, bilincindeyse e, kendisi zaten bir yük altında.
Hı hı. Hı hı.
Ailelerin beklentisi bu konuda bence onları dezavantajlı bir hale getiriyor.
Hı hı. Evet. Yani kaygı üzerine kaygı binerse sıkıntı.
Sadece evet, e, yani yanlarında olduğunu, kazansa da kaybetse de e, tabii ki kazanmak güzel, önemli bir duygu ama hani kazanmasa da e, bunu onu geliştirebileceğini, yine de onların yanında olabileceğini söyleyebilmeleri önemli.
Hı hı. Hı hı hı. Küsmeye, küsmeyecekler, terk etmeyecekler.
Küsmeye gerek yok yani.
Biz senin annen babanız, başarıyla alakamız yok bizim.
Evet.
Sen bizim biricik çocuğumuzsun. Ha bu arada tabii ki de e, performans önemli.
Hı hı.
Özellikle performans geliştirmek adına da e, spor hocalarımız birçok şey yapıyor. Nöropsikolojik anlamda çalışmalar var. Sağ yarımküre ve sol yarımkürenin birleşmesi anlamında. E, ancak Beste'nin de dediği gibi öncelikle koşulsuz değil mi?
Evet.
Ebeveynlerin e, bu noktada destek vermesi çok önemli. O zaman ben de şöyle tamamlayayım aslında, şöyle özetleyeyim. Çoğu şeyi söyledik ama spor olduğunu unutmadan, ahlakı unutmadan, kişilik yapısında kişilik gelişimlerini unutmadan, kümülatif bir biçimde spor, spor psikolojisinin önemli olduğunu, yani spor psikoloğu bir takımdaysa sadece gençlerle değil, o hocayla da, ailelerle de, belki menajerlerle de e, oluyorsa profesyonel anlamda, başkanla da, yönetim kurulu hepsiyle kümülatif bir biçimde, bütüncül bir biçimde destek vermesi, bakması gerekiyor diye düşünüyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Spor psikolojisini böyle detaylı olarak sizlere anlatmaya çalıştık. Ancak tabii ki bizim eksik kaldığımız yönler olabilir. Anlatamadığımız, anlatmadığımız ya da girmediğimiz konular olabilir. Lütfen yorumlara ekleyin deriz ve e, eksiğimizi maruz görün deriz.
Yanlış anlamayın, evet.
Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.